Selam arkadaşlar, yeni nesil bir soru için tekrar beraberiz. Soruyu gördünüz. Sizlere bir fx fonksiyonu tanımlamışım. Bu f fonksiyonuna bağlı olarak da, e, verdiğim tanıma bağlı olarak da f dokuz değerinin ne olduğunu sormuşum. Arkadaşlar hemen sorunun çözümüne geçeceğim. Sorunun çözümü son derece zevkli. Bakın f dokuz elde edebilmek için ne yapmalıyım arkadaşlar? X yerine iki koymam yeter. X eşittir iki için dönüp bakıyorum. Şurada kıyıda da bir yer açayım arkadaşlar. üçün karesi dokuz. üç üzeri eksi iki nedir? bir bölü üçün karesi yani bir bölü dokuz demektir. Bunu dikkate alarak x eşittir iki için benim sevgili fonksiyonumda f üç karesi yani f dokuz artı iki tane f üç üzeri eksi iki olacağı için orası da f bir bölü dokuz ve bu da eşittir arkadaşlar dokuz çarpı iki artı birden ne oldu? on sekiz, bir daha on dokuz oldu. Bu birinci eşitliğim arkadaşlar. Bunu biraz daha düzenleyeceğim. Şimdi devamında da x eşittir eksi iki için diyorum arkadaşlar. Çünkü bana şu kısım gerekli değil. Yani ben f dokuzu bulmak istiyordum. Bu benim adamım. Aradığım kişi bu. Fakat bu kim? Yani buna ihtiyaç duymuyorum. Dolayısıyla bunu yok edebilmek için ne yapıyorum arkadaşlar? Bu sefer de eksi iki koyuyorum. Koyduğum zaman üç üzeri eksi iki yani f bir bölü dokuz oldu burası bu sefer. iki tane burası f dokuz oldu. Ee, peki diğer tarafımda ne oldu arkadaşlar? dokuz ile eksi ikinin çarpımı artı bir. Yani eksi on sekiz bir daha eksi on yedi oldu. Şimdi bu bulduğum iki şeyi düzenli bir şekilde yazayım arkadaşlar. Birincisi aynen şu. f dokuz artı iki tane f bir bölü dokuz nedir? Eşittir on dokuz. Şimdi ikincisini yazıyorum. Fakat onda düzenli olsun diye iki f dokuz öne yazdım. Artı f bir bölü dokuz eşittir ne yaptı arkadaşlar? Eksi on yedi yaptı. Şimdi ben nedir o kimsin sen dediğim adamdan kurtulmam lazım. Yani f bir bölü dokuzdan kurtulmam lazım. O zaman aşağıdaki kardeşimi ne yapıyorum? iki ile çarpıyorum. Ama hangi iki ile? Eksi iki ile. Neden? Çünkü yukarıda iki tane f bir bölü dokuz var. Aşağıdaki f bir bölü dokuzda ne yapması lazım? Birbirini götürmesi lazım. Peki. Gözüksün diye orayı bir kez daha yazayım arkadaşlar. Göremeyen arkadaşlarımız olabilir. Ee, çünkü ne olursa olsun bir ekrandan seyrediliyor. on dokuz. Eksi iki ile çarptığım zaman burası eksi dört tane f dokuz. Yanındaki kardeşimiz eksi iki tane f bir bölü dokuz.
Ve o da eşittir ne yaptı arkadaşlar? otuz dört. Belki yazdığımız için artık her şey gözüküyor. Bunları toplayacağım arkadaşlar. Topladığım zaman şu istemediğim adam, yani kimsin sen dediğim kişi sayı ya da fonksiyon ifadesi yok oluyor. Geriye F dokuzda eksi dört F dokuzun toplamı olan eksi üç tane F dokuz kalıyor. Peki sağ tarafta ne yaptı arkadaşlar? kırk dört elli üç yaptı. Peki bu durumda F dokuz kardeşimiz ne oldu? Eksi elli üç bölü üç oldu arkadaşlar. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Sağlıklı ve keyifle kalıyorsunuz. Görüşmek üzere arkadaşlar.